Menekşe abla, Ne yapıyorsun?
Efendim?
İnşallah siftah yapmışsındır.
Yaptım kız. Kısmetimizde varsa neredeyse gelir satışımızı yaparız.
Evet. O maşallah.
Şimdi bir tane bir şey şunu anlatayım. Çok güzel, hoşuma giden bir şeydi.
Buyurun.
Şimdi bir tanesi Allah rızkımızı verdikten sonra nerede olsa gelip verir.
Evet.
Şimdi birkaç tane adamlar böyle kahvede iş bekliyormuş. Biri diğerleri diyormuş ki bak rızkımızı Allah verecek, gelecek, verecek diye.
Evet.
Biri hiç inanmıyormuş. Allah'ım diyor, inanmıyormuş. Bunlar öğle namazına gidiyorlar camiye. Gidiyorlar bakıyorlar bir tane adamın annesi ölmüş, helvayla ekmek dağıtıyor.
Evet.
Bu hemen namazı kılıyor, saklanıyor bir yere. Dur diyor, Allah bana nasıl verecek diyor rızkımı ben. Bakalım verecek mi? Adam da bütün herkese dağıtıyor, iki tane kalıyor.
Evet.
Kalınca bu tam böyle adam çıkacak, demiş ben bu dışarıdan birilerine veririm. O kendini saklayan, inanmayan adam hapşırmış. Hapşırınca ekmek sahibi görmüş. Gel ya demiş, iki tane de kaldı sana vereyim demiş. Diğerlerine birer tane düşmüş. İnanmayana iki tane.
Ya.
Her şeye inanırsak inşallah akşama kadar birileri gelecek, alacak, kısmetimizi verecek.
İnşallah.
Allah rızkımızı verdikten sonra yeter ki uğraşalım.
İnşallah.
Kız güzel oldu mu?
Oldu, süpersin.